Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oynayacağız. Yanımda kimse yok. Kuşlar, bir dakika, bir şey diyorum şurada. Sessiz olun bakayım. Sessiz. Sessiz olun. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sessiz olmuyorlar bir. Ya hangisi bizim adam, hangisi onların adam bilmiyorum ki ben. Allah Allah, hepimiz aynı formaya girmişiz. Hadi koşun. Şut. Gol. Efsanevi bir şut attım. Allah'ım, niye gitmiyorsun? Kısa pas. Aklımda bir taktik var. Yapabilecek miyim acaba? Abi ya, sıyırdı. Kaleyi çok sıyırdı. Birazcık daha yanda olsaydım gol gelirdi. Hadi gol zamanı. Hup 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 hup. Hua! Gol! Gol! Gol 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 gol. Gol. Üçüncü golüm gelecek mi? Hadi gol gelsin. Golüm gelecek. Buraya gelecek. Golüm gelecek. Buraya gelecek. Hadi ben birine pas verecektim. Niye aldın? Tutun. Ya ayağından niye alıyorsun sen hadi? Golüm gelecek, buraya gelecek. Bitti. Biz kazandık. İstatistiklere bakalım bakalım. Şutlar 6, kaleyi bulan şutlar 3, penaltı 0 0, 1 2 0 0, korner atışı, faul 1 1, offside 0 0. Tekrar maç.
Fırçayla şuraları boyayacağım. Ya da tamam. Reklam çıkarsa şut. Neden şut yaptım biliyor musunuz? Kaleci tutar da elinden kayar top. Dışarı çıkar. Şey atışı yaparız. Neydi ya? Hep unutuyorum onu. Hadi. Hadi tut tut. Ama dışarı gitmedi ki. Dışarı gitseydi şey atışı yapacak. Unutuyorum işte ya. Neyse. Siz bilirsiniz. Bum. Gol. Hadi topu tutalım. Hadi. Hadi nereye atıyorsun topu ya? Ayarını ben senin. Hadi koşun topa koşun. Ya çıktı çıktı. <laughs> Hadi. Bir tane, iki tane, ikinci golümüz gelsin. Ben bu maçı bir golle bitiremem. Olmaz. Olamaz. Biz kazandık. Sonraki devrede de biz kazandık. Hadi kapat bir de ya. Kapat diyorum. Hadi.
Çıktı. Uzun pas. Şut. Ha, bir daha çıktı. Bir daha atacağız. Uzun pas. Şut. Ha, bir daha. Sonsuza kadar atarız biz böyle. Şut. Gol. Gol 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 gol. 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 Şut. Ay. Şey pas. Ama adamım değilmişsin. Benim adamlarım nerede acaba? Ha, burada. Kaptırdı o da. Şut. Ha, ne nasıl şut? Nasıl bir şut bu? Bizim adamlarımız nerede? Topu tutan bizim adamlar hiçbirisi yok. Hadi o bizim adam değil. Sen niye ona pas veriyorsun? Bizim adam hey. Ya. Nasıl şut ya? O top bizim gelecek. Alacağız o topu. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.